Ah! Merhabalar. Ee, hastayım, ölüyorum. Bugün e, envanter değiştiriyoruz. Yani envanterde ufak değişiklik yapacağız. A K kırk yedi Vermilion ve bir tane bıçak alacağım. Bayağı hoşuma giden bir bıçak, bayağıdır. Daha önceki videodan da bildiğiniz gibi dedim ki yatırım tavsiyesi A K kırk yedi Vermilion alın diye. Şimdi bunu deyip de almamak olmazdı. Mecbur alacağız amına koyayım. Ve şöyle bir e, yeni eldiven aldım arkadaşlar. Bu bayağı da hoş. Ve bu eldivene çok uyumlu bir bıçak alacağım bugün. Bunu da size göstereyim. Şimdi hemen girelim. A K kırk yedi Vermilion alalım. Bu amına kodumun altı yüz elli lira. Ananı sikeyim ya. Of. Şimdi vereceğiz buna bu parayı. Bu ne lan? Ne oluyor oğlum amına? Bir daha deneyeyim. Hastayım ya anasını. Mükemmeliz arkadaşlar. Evet, altı yüz elli lira götümüze girmiş bulunmakta. Şimdi ee, güzel desen yani para verdik. Tabii paraya değmez ama verdik yani. Bakalım. Bunu kuşanayım. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu amına kodumun silkini harbici güzel he. Yani güzel baba, yılanlı mılanlı dehşetli vahşet bir şey ya. Böyle bir parsım var. Bu da güzel ha. Yani yılanlı mılanlı A K Vermilion'la uyumlu oldu. Bu sikko sikko bir bıçak var. Anasını sikeyim bunu. Ne yapacağım bilmiyorum. Bunu sizden birine hediye edebilirim yeni bıçak aldıktan sonra. Şimdi tabii ki de geliyoruz. altı yüz elli lira bir tane daha bayıyor. Ananı sikeyim. altı yüz elli bin üç yüz liralık olduk amına koyayım. Mükemmelim. bin üç yüz lira götüme girdi. Süper süper Rico. Peki hangi bıçağı alacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Baba Yiğit bıçağı alacağım amına koyayım. Ben hemen şuradan gireyim markete. Evet tabii bıçaklar var. Neredesin? Buradasın. Acı çok güzel değil mi amına koyayım? Eldivenle de çok uyumlu olmuyor mu? Ananı sikeyim. Mükemmel bir şey ya. Balıklı malıklı eldivenle belki de aynıdır şeyleri bilmiyorum ama harbici güzel. Çok hoşuma gitti. Seni alacağım. Keşke pastan sen çıksaydın. Bana sikko sikko kunai çıktı. Olanı sikeyim ya. yüz gold eksik bir saniye. <laughs> kırk, kırk lira daha götüme giriyor şu an. Artık hazırsınız. Tabii ki hazır olacağım. Bugün bin dört yüz gold, bin dört yüz lira para harcadım. Direkt en üsttekini alıyorum arkadaşlar ya. Hiç affetmiyorum amına. Al amına. Ananı sikeyim.
<laughs> Ağlarım ağlarım. Neyse. <clears throat> Hemen bunu da kuşanalım. Baba çok güzel ya. Neyse, envanter bu şekil oldu. Arkadaşlar envanterle videoyu bir sonraki videoda çekeceğim. Yani envanter videosu bir sonraki videoda olacak. Siktimin bıçağını da sizden birine ya hediye ederim ya satarım, bir şeyler daha alırım kendime, bilmiyorum. Bakalım bunu düşüneceğim. Neyse arkadaşlar, göte mukayyet olun. Söz verdiğim gibi de A K kırk yediyi aldım. Yani o kadar yatırım tavsiyesi dedik, almasaydık ayıp olurdu. Aldık. Ben buna bir tane de sticker yapıştırırım. Ananı sikim, mükemmel olur. Neyse hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.